Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere neden bahsedeceğiz? Bitcoin'den <laughs> videoya hazırlanmadan girdim. Bitcoin'den bahsedeceğim. Hotcoin'den bahsedeceğim. Sonra normalde bu videomda Shiba yoktu ama eklemek zorunda kaldım. Çünkü ortada yine birkaç tane yalan haber dönmeye başlamış. Hotcoin'le alakalı güzel şeylerim olacak sizler için. Bitcoin'le alakalı da grafiksel anlamda bir şeyler göstermeyeceğim ama temel anlamda bir şeylerden bahsetmeye çalışacağım. Çok fazla uzatmadan siz ne yapacağınızı biliyorsunuz ve geçelim. Geçelim. Işık hızıyla geçelim. Grafiğimizi karşımıza aldık. Normalde ben şunları sizlere kapatıyorum. Neden kapatıyorum? Bazı arkadaşlar demiş ki indikatörlerinde oydu buydu şunu açmıyorsun. Şimdi ben bunları açınca şu an OBS ekranından da bakıyorum. Sizler burada çok net bir şey görüp anlayamıyorsunuz. Ben size bunu mümkün oldukça sizin anlayabileceğiniz dil üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Ondan dolayı ben de bu şeyler, indikatörler falan kapalı. Sadece şurası açık. Bunların isimleri değişti. Bunları ben farklı bir yerden kod olarak yapıştırdım buraya. Yani şu göstergeler üzerindeki indikatörler değil bunlar. Şunla şu değil. Şu bunun üzerindeki gösterge. Bunu isterseniz şeye bırakırım ben size. Yorumlar kısmına bırakırım. Bugün size bahsetmek istediğim olay Bitcoin üzerindeki bir gözlemlediğim bir olay. Şöyle bir olay aslında. Hatırlıyor musunuz? Dolar 18 civarlarındayken sonrasında bir değer kaybı yaşamaya başladı. İşte 11'lere 12'lere kadar çakıldı. Sanki Bitcoin hali hazırda böyle bekliyormuş da hani dolar değer kaybetsin de ben bir an önce kafa göstereyim gibisinden bir hareketlenmeye başladı. Dolar değer kaybetti, arkasından Bitcoin fırladı. Bir paket açıklanmıştı. Recep Tayyip Erdoğan tarafından bir paket açıklanacak. 5 paketlik bir şeyim varmış. İşte bu ikinci paketim, işte bu ikinci paket açıklanacak. Yine dolar kuru üzerinde tabii ki de bunun etkileri yavaş yavaş hissedilmeye başlandı. Bu konuyla alakalı şunu diyebilirsiniz bana: ya başkan şimdi bu Erdoğan'ın açıklayacağı paketle bu ne alaka gibisinden bazı yorumlarda bulunabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sadece bir öngörü, çünkü geçmiş zamanda bu doların ilk açıklandığı paketten sonraki yaşanan harekete bağlı olaraktan böyle bir yol izledim. Yani böyle bir strateji geliştirdim. Tabii bu da en fazla gelebileceği rakamlar. Yine dediğim gibi bizim her zaman şu yeşil çizgimiz var ya şurada 50.800 civarları. İşte bu direnç noktası bizim için çok kritik bir direnç noktası. İşte bu paketten sonra da buraya bir kafa atma gibi eğiliminde bulunabilir. Ama dediğim gibi her zaman için tedbirli, dikkatli, stoplu her şeyle olmamız gerekiyor. Uzun vadeci arkadaşlar için tabii ki de burada söyleyeceğim herhangi bir şey söz konusu değil. Gelelim Hotcoin'e. Yine Hotcoin'de de ben sizlere buraları böyle şey yaptım, kapattım ettim ama günlük bazda değil de 4 saatlik grafiklere şöyle bir açtığımızda baktığımızda bunları tekrardan kapatacağım. Şu an için buralar kırmızıda, böyle kırmızı şekilde devam ediyor. Bizim için önemli olan nokta şu ikisinin böyle birbirine gelip yakınlaşıp bu şeyin, mumların bunun üstüne atması gerekiyor. Bunu attıktan sonra burası yeşil yakacak ama şu an için bu iki taraf birbirine böyle yakınlaşmaya başladı. Hotcoin için. Hotcoin'de de bir yine belirlediğim gibi yatay bir seyir halinde. Şunları kapatayım ben size. Bunları kapattıktan sonra daha net bir şekilde görünüyor. Ama dediğim gibi buradaki de direnç noktamızın çift 0 1 olarak söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Zaten burada hemen Şuralara sizler için bunları çizdim. Bunları da yorumlar kısmında bırakmaya çalışırım bu şeyler ama buradan da zaten görüyorsunuz. Önemli olan nokta HOT'ta uzun vadeciyseniz zaten şu an için genel olarak bir toplama aşamaları var. Tabii ki de tedbirli. Her zaman için yarı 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 tarzında takılmanız gerekiyor. Yani bütün all in şekilde bunu genel olarak sadece kripto para piyasasında değil normal piyasa işlerinde uğraşan kişilerin de zaten bilmesi gereken bir durum. Yine buna da bir göz atın. Belki size sıcak bakıyor olabilir. Belki siz ona sıcak bakıyor olabilirsiniz. Hotcoin ile alakalı da olumlu şeyler söyleyebilirim size. Gelelim Shiba Coin'imize. Shiba Coin ile alakalı bir güncelleme yapıldı. Dolaşan arz güncellendi. Önceden şuralar 500'dü biliyorsunuz. Bir yanlışlık olmuştu, bir hata olmuştu. Bu düşürüldü. Bu düşürülmesine bağlı olarak da Shiba Coin'in piyasa değerinde de bir düşme yaşandı. Şimdi burada herhangi bir korkma gibi bir panik endişe içerinize girmesin. Bu olayı şöyle açıklayayım ben size. İçerideki yazılımsal algoritma ile alakalı bir durum bu. Şuradaki dolaşan arz değişince büyük ihtimalle bu da piyasa değerindeki yazılımı, algoritmayı mı tetikledi? Onun gibisinden bir durum söz konusu oldu. Şimdi bunu şöyle anlatacağım ben size. Şimdi ben bu olayı size hesap makinesi üzerinden şöyle bir ufak bir örneklemeyle göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız hemen. Şimdi buradaki yazılımı dedim ya size, dolaşan arz değişince buradaki piyasa değerini tetikledi ve bu tetiklemeye bağlı olarak fiyat düştü. İçerideki algoritmanın çalışma mantığı şöyle büyük ihtimalle. Şimdi hesap makinesini, herhangi bir hesap makinesini açtığınızda bir değer girmeniz gerekiyor. 2. 2'yi ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. 2'yi neyle çarpacaksınız? 2 ile çarpacaksınız. 2 2 ile çarptıktan sonra bir tane sonuç vermesi gerekiyor size ve bu da 4 rakamı. Yani buradaki hesap makinesi size bunu yaptığında şu iki şeyi değerini alıp ne yapmanız gerektiğini söyleyip bunun sonucunu size veriyor. Şimdi birazcık diyebilirsiniz mantıksız bir açıklama oldu diye ama bunu hemen anlatıyorum size. İçerideki algoritmada büyük ihtimalle, daha doğrusu yazılımda dolaşan arzla piyasa değeriyle alakalı bir şeyin çarpanları sonucunda bu değeri getiriyor bize ve dolaşan arzda bir manuel şekilde değişim olunca, yani içeriden bir değişim olunca piyasa değerindeki sistem, yani algoritma tetikleniyor ve bu da diyor ki bu düştüyse büyük ihtimalle piyasa değeri de düşecek deyip piyasa değerini otomatik olarak aşağı çekiyor. Yani dolaşan arz manuel olarak değiştiriliyor ama piyasa değeri otomatik olarak değişiyor. Bu konuyu inşallah anlamışsınızdır. İnşallah anlatabildiğimi düşünüyorumdur. Küçük bir hesap makinesiyle bunu anlatmaya çalıştım size. İlerleyen zamanlarda da piyasa değeri manuel olarak değiştirilecektir. Bu konuda herhangi bir korku, panik, endişeniz olmasın. Bu konularla alakalı sizlere söyleyebileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından bana yazarsanız elimden geldiğince hepinize tek tek yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.